Orman Genel Müdürlüğü ve Alanya Belediyesi'nin işbirliği ile hayata geçirilen Sapadere Kanyonu Ekoturizm Alanı ve Doğa Yürüyüş Yolu yerli ve yabancı ziyaretçilerin ilgi odağı olmaya devam ediyor. Cazibe merkezi haline gelen Sapadere Kanyonu Ekoturizm Parkuru, N T V'de yayınlanan Ekoloji Turizm konulu Yeşil Ekran programında tüm Türkiye'ye tanıtılacak.
Senin
Önce arkadaşlar alsın.
ikinci.
Sağlık değeri var uçucu yağlar itibariyle. E, gıda olarak da kullanılanları var.
Geçtiğimiz aylarda Orman Genel Müdürlüğü ve Alanya Belediyesi'nin işbirliği ile yapılan Sapadere Kanyonu Ekoturizm Alanı ve Doğa Yürüyüş Yolu'nun açılışı gerçekleştirilmişti. Açıldığı günden beri vatandaşlarının yanı sıra yerli ve yabancı misafirlerin uğrak noktası olan parkur, muhteşem doğası ve doğal yaşam ortamı ile ilgi çekmeye devam ediyor. üç bin üç yüz elli sekiz metrelik bölgenin en güzel ve en büyük parkurlarından olan Sapadere Kanyonu Ekoturizm Alanı ve Doğa Yürüyüş Yolu, Buse Yıldırım'ın sunumu ile N T V ekranlarından tüm Türkiye'ye tanıtılacak.
Ekoturizm rotamız e, bu yıl hizmete aldığımız
N T V'nin çekimlerine katılmak ve parkuru incelemek üzere Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Orman Genel Müdürlüğü Daire Başkanı Özgür Balcı, Alanya Belediye Başkan Yardımcıları Fevzi Alaaddinoğlu ve Nazmi Yüksel, Antalya Orman Bölge Müdür Yardımcısı Mehmet Karabacak, Antalya Odun Dışı Ürünler Şube Müdürü Abdullah Yüksel, Alanya Orman İşletme Müdürü Yücel Sönmez, Alanya Orman İşletme Şefi Ali Kaan Yüksel ve Sapadere Muhtarı Hamit Baç bölgede bir araya geldiler. N T V'nin ekolojik turizm konulu programının çekim ekibi ve ünlü sunucusu Buse Yıldırım da bölgede çekimlerini gerçekleştirdi.
ekoturizm rotamız e, bu yıl hizmete aldığımız Alanya Belediyesi ile işbirliği halinde yaptığımız bir çalışma. Ben de ilk kez ziyaret ediyorum. Sadece fotoğraflarını ve planını imzalayarak vakıf olduğum bir işti. Ama e, Taşra'da bu işe emek veren arkadaşlarımızın bu estetik aklı e, yeterince geliştirdiğini, hatta çok çok öne geçtiğini görmüş olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Bu anlamda öncelikle Sayın Bölge Müdürümüz Vedat Dikici Bey'i tebrik ediyorum. Abdullah Yüksel Şube Müdürümüzü tebrik ediyorum. İşletme Müdürümüzün buradaki bu e, mimari çözümleri üretirken ne zorluklar yaşadığını e, tahmin edebiliyorum. Belediye Başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Dolayısıyla e, burayı ziyaret edenleri görünce de yani çok uluslu bir ziyaretçi potansiyeli var. E, Alman, İtalyan yol üzerinde gördüklerimiz bunlar. E, Rus gibi ve yerli turistlerimiz var. Her birinin gözünde de o ışıltıyı görmek, Orman Genel Müdürlüğü'nün özellikle son dört yıldır ortaya koymuş olduğu bu iradenin ne kadar kıymetli olduğunu ve ne kadar karşılık bulduğunu gösteriyor, ispat ediyor. Ee, bunun mutluluğu e, tarif edilmez. Bu anlamda bugün güzel bir deneyim yaşıyoruz. Tüm Antalya Bölge Müdürlüğü ve Alanya Belediyesi e, de çalışan arkadaşlarımıza, hizmet veren, emek veren arkadaşlarımıza tek tek ayrı ayrı teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sana dua edin. Hamdolsun, hamdolsun. Ne bileyim ben koştura koştura geldim.
Orman Genel Müdürlüğü Daire Başkanı Özgür Balcı, Alanya Belediyesi ile ortak gerçekleştirdikleri projeyi çok beğendiğini belirterek şunları söyledi.
Biraz sen futbol oynadın. Evet. Yoruldun ama bu sene burada iyi oldu. Hüseyin'im.
Önce arkadaşlar alsın.
Tamam. İkinci
Sağlık değeri var uçucu yağlar itibariyle.
Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel de konuklarını ağırladığı Sapadere Kanyonu'nda bizleri ziyaret eden Orman Genel Müdürü Daire Başkanı Özgür Balcı ve beraberindekilere teşekkür ediyorum. Ayrıca çok uğraşlar ve emekler verdiğimiz bu güzel parkuru ülkemize tanıtacak olan N T V ekibine de teşekkür ediyorum. Sapadere Kanyonu, ekoturizm alanı ve doğa yürüyüş yolunun bu kadar ilgi ve alaka görmesi, her gün yüzlerce kişi tarafından tercih edilmesi bizleri mutlu ediyor ve ne kadar doğru bir iş yaptığımızı gösteriyor. Bu doğal ortamı korumaya ve parkurumuzu geliştirmeye devam ediyoruz dedi.
Dönem dönem beni çeksin de fotoğrafları alayım.